Merhaba, videoma hoş geldiniz. Haftaya Ay Yengeç Burcu'nda başlıyoruz. Zaten pazar günü Ay Yengeç Burcu'na geçiş yapmıştı. Yine devam ediyor, ilerliyor. Ay Yengeç Burcu'ndayken biz daha ev, aile, yuva konularıyla ilgileniriz. Oğlakların da 7. evinde olduğu için yine evlilikleriyle veya ortaklıklarıyla veya ikili ilişkiler ilgili konular daha gündemde olabilir. Evlilikleriyle ilgili daha duygusal, daha derin konular, daha geçmiş konular, daha duygusal anlamda buraya oğlakların yoğunlaşacağı konuları gösteriyor. Onun haricinde 4. evden Kiron'la bir kare açı var. Bu da oğlakların bugün ev, aile, yuva veya evlilikleri, ortaklıkları ile ilgili bir takım gerginlikler veya ikili ilişkilerde bir takım gerginlikler, hayal kırıklıkları ya da tatminsizlikler, tartışmalar olabileceğini gösteriyor. Onun haricinde Kiron zaten oğlakların 4. evinde. Ev, aile, yuva ya da gayrimenkullerle ilgili bir takım hayalleri, istekleri gibi konularda sıkıntılar yaşıyor oğlaklar. Yani evle ilgili ya da bir ev almak, ev taşınmak ya da evlenmek, boşanmak gibi konularda bir takım sıkıntılar yaşıyor oğlaklar. Zaten diğer videolarımda anlatmıştım. Burada bir takım böyle içsel gerginlikler ya da işte böyle olmayacak gibi konular olabilir. Eşle bir sorun olabilir gibi konular gösteriyor. Onun haricinde yine pazar günü anlatmıştım. Merkür Jüpiter arasında bir karşıt açı. Bugün ağzınızdan çıkan sözlere dikkat edin, abartmayın kelimelerinizi, cümlelerinizi, düşüncelerinizi. Çünkü Merkür Retro, Jüpiter Retro, geçmiş konular tekrar ortaya çıkabilir. Geçmiş konuları konuşup böyle daha da olayları Jüpiter'in etkisiyle olaylar büyüyebilir. Daha da kendinizi içsel olarak da gergin hissedebilirsiniz. Birazcık daha sabırlı ve sakin olmakta fayda var. Onun haricinde Güneş ile Plüton arasında bir üçgen var. Bir toprak üçgeni. Bir taraftan da bugün kendinizi daha motivasyonu yüksek, kendinizi daha özgüveni yüksek hissedebilirsiniz. Kendinizi enerjik olarak daha iyi hissedebilirsiniz. Kendinizi çok güçlü bir şekilde gösterebilir, ifade edebilir. Daha zihinsel olarak güçlü olabilirsiniz bugün. Onun haricinde Jüpiter'le Plüton arasındaki üçgen birinci evinizde 9. eviniz arasında. Tabii ki eğer burada Güneş zaten 9. evinizi tarıyor. Odak noktanız bu konular. Yani hangi konular? 9. ev konuları, İşte evlilikti, boşanmaydı, eğitim konuları, hukuksal konular, yurt dışı, ticaret, sosyal medyadan bir iş yapıyorsanız bunlarla ilgili hukuksal konular, akademik kariyer gibi konularda olumlu gelişmeler, haberler olabilir. Veya kendinizi bugün çok iyi hissedip bugün enerjisini olumlu anlamda kullanabilirsiniz. Evet, Salı gününe geldiğimiz zaman 20 Eylül Salı. Evet. Evet, Ay Neptün üçgen açısı var. Ay Neptün üçgen açısı Salı günü ve Venüs Uranüs'te bir açı var. Ay Neptün'le olan üçgen açı bugün daha zaten Ay Yengeç Burcu'nda duygusal anlamda daha güçlü olacağınızı, aslında daha derin, yardımsever, yardımlaşmaya, paylaşmaya hazır duygular içinde olacağınızı gösteriyor. Zaten Ay su, Neptün su ve bu bir su üçgeni. Yani burada size de yardımlar gelebilir. Siz de beklediğiniz bir yardım varsa bu yardım gelebilir. Güzel, yaratıcı yeteneklerinizin, hayal gücümüzün çok güçlü olacağı bir enerji, güzel enerjiler, beklediğiniz yardımlar gelebilir. Daha şifa enerjisi olarak da kullandığımız bir enerji. Eğer bugün hani yapmayı planladığınız çalışmalar varsa meditasyon, bilinçaltı, EFT, biyoenerji gibi çalışmaları kullanabilirsiniz. Veya istediğiniz bir şey varsa ona odaklanıp dualar edebilirsiniz. Çünkü bazı zamanlar vardır, çok güçlüdür o günün frekansı. O saatlerde, o zamanlarda daha elverişlidir dua etmeye, çalışmalar yapmaya. Tabii ki her zaman dua edebilirsiniz ama bazı zamanların enerjisi daha güçlüdür. İşte öyle bir zaman, özellikle 11 gibi. Burada Neptün 3. evinizde, Ay da 7. evinizde, ev, aile, yuva konularında bir anlaşma, sözleşme, belki eşinizle bir anlaşma yapacaksınız. Hani beklediğiniz o destek, yardım bugün gelebilir. Belki bir karar vereceksiniz. Güzel gelişmeler olabilir, bir desteklenebilirsiniz. Kardeşlerinizden bir yardım görebilirsiniz ya da yakın çevrenizden bir yardım görebilirsiniz. Beklediğiniz bir haber gelebilir gibi, bir yardım haberi gelebilir gibi güzel bir açı olduğunu gösteriyor. Venüs-Uranüs açı arasında bir üçgen açı var. Bu da ikili ilişkilerde ani beklenmedik karşılaşmalar, sürpriz gelişmeler, ani aşk, sevgi, birliktelikler olabilir. Sıra dışı farklı marjinal insanlarla tanışabilirsiniz.
Ani maddi kazançlar olabilir. Veya sanatla ilgileniyorsanız sanatsal anlamda sürpriz gelişmeler, marjinal fikirler, sıra dışı gelişmeler olabilir. Bu enerji de pazartesi, salı ve çarşamba günü etkisini gösterecek ama en çok salı günü. Maddi kazançlar, ikili ilişkiler ve yine sanatsal anlamda güzel haberler, gelişmeler olabilir. Onun haricinde oğlakların hangi evinde 9. evleriyle 5. evleri arasında çocuğunuzun eğitimiyle ilgili güzel gelişmeler olabilir, haberler alabilirsiniz ya da çocuğunuzun sınava girmiştir, işte sınavı ile ilgili güzel haber olabilir. Veya siz işte sosyal medyadan bir iş yapmayı düşünüyorsunuz. Bununla ilgili bir kazanç, bir müşteri gelişi, yoğunluğu olabilir. Aniden, beklenmedik, sürpriz bir şekilde bu tür gelişmeler yaşayabilirsiniz. Veya işte evliliktir, boşanmaktır, işte beraber olduğunuz bir insanla evliliği düşünüyorsunuz. Aniden hani böyle bir karar alınabilir, aniden bir takım adımlar atılabilir gibi sürpriz, güzel, maddi ve manevi anlamda güzel haberler ve gelişmeleri gösteriyor. İkili ilişkilerde de güzel gelişmeler olabilir. Ay boşlukta olacak 6:58'de akşam 11:37 arasında. Bu saatlerde de daha çok dinlenerek veya eksikleriniz, eksik işleriniz, geçmiş işlerinizi tamamlayarak geçirmeniz daha uygun olur, daha doğru olur. Yani yeni bir iş yapmamanız daha doğru olur. 21 Eylül Çarşamba günü Ay Aslan Burcu'nda ilerleyecek. Hemen orayı da açıyorum. Ay Aslan Burcu'nda doğal olarak daha görünür olmak, ortaya çıkmak, duygularımızı ifade etmek, duygularımızı herkese göstermek isteyebiliriz. Burada oğlakların da 8. evlerinde olduğu için oğlaklar artık hani eşimle, evliliğimdeki ortak kazanç, eşimle biriktirdiğimiz paralar, eşimle birlikte yaptığımız o birikimlerimiz, yatırımlarımız artık herkes görsün, bilsin. Ortaya çıkmak istiyorsunuz, bir şeyler yapmak istiyorsunuz, mal mülk almak istiyorsunuz, kendinizi göstermek istiyorsunuz. Ve burada bu duygularınızı özellikle sabah Jüpiter'de üçgen açısı var ayın, daha da güçlenebilir. Bir ateş üçgeni, böyle duygularınız daha da alevlenebilir, daha da coşabilir. Ben tamam artık adım atıyorum, ben ev alıyorum ya da ben işte bu evi satıyorum ya da ben işte şöyle bir yatırım yapacağız eşimle gibi duygularınız daha da coşabilir.
Burada olumlu güzel tabii haberler, gelişmeler de olabilir. Biri size çıkıp diyebilir. Yani bak şunu yap, bunu yap, burada hani bir kredi çekebilirsin diyebilir. Bir kredi çekmekle ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Büyük bir para tabii ki. Ya da bir yerlerden uygun böyle ev gibi ilanlar, haberler duyabilirsiniz. Evet, güzel bir açı. En azından duygusal anlamda kendinizi iyi hissedeceğiniz bir açı. Satürn-Uranüs karesi var bu hafta. Bütün haftaya genel olarak yayılan bir enerji. Çünkü Satürn ile Uranüs arasındaki açı birbirine iyice gitgide yaklaşıyor bu hafta. Bir derece bir açı kalıyor. Doğal olarak bu iki gezegenin, iki büyük gezegenin etkileri de çok güçlüdür. Genel olarak havada ani soğumaları gösteriyor. Yani sabah çıktığınız evde çok güzel bir hava var. Bir anda bir saat sonra buz gibi bir havayla karşılaşabilirsiniz veya bir anda bir fırtına çıkabilir gibi mevsim normallerinin dışında ani hava soğumaları olabilir. Bu yüzden dışarı çıkarken dikkat etmenizde fayda var. Onun haricinde yine dünya genelinde bazı yer sarsıntıları olabilir. Peki oğlakları nasıl etkileyecek? Oğlakların ikinci ve beşinci evlerinde olan bir açı zaten oğlakları keyif, konfor alanları ile ilgili. Artık ben güvenlik istiyorum, maddi güvenlik istiyorum, keyfime bakmak istiyorum, rahat olmak istiyorum diyor oğlaklar. Bu alanı değiştirmeye çalışıyor veya çocuklarıyla ilgili olumlu gelişmeler olabilir. İşte çocukları evlenir, evden ayrılır gibi. Kendi özel zevkleri ya da severek yaptıkları işlerle ilgili bir takım gelişmeler olabilir. Burada maddi açıdan keyif, konfor alanlarıyla ve maddi konularda uzun zamandır oğlaklar uğraşıyorlar. Satürn ikinci evlerinde onları zaten kısıtladı. Onlara parayla ilgili sorumluluk verdi oğlaklara. Burada Uranüs'le açısında ciddi bir değişim, bir sarsıntı olabilir. Yani artık geçmiş konular tekrar masaya yatabilir ve çünkü ikisi de retro, artık güçlü bir değişim yaşayabilirsiniz. Güçlü bir mücadelenin içine girebilirsiniz ve bu hafta bir değişim olabilir. Bu alanda maddi konularınızda o istediğiniz hayalleriniz, hedeflerinizle ilgili.
Evet, 22 Eylül Perşembe. Evet, burada bir an önce o ortak yatırım alanında, ortak kazançlarda görünmek istiyorsunuz. Ancak burada bir takım engeller olabilir. Keyif, konfor alanlarınızda. Belki çocuğunuzun eğitimi var, belki çocuğunuzla ilgili gerçekler var, sorumluluklarınız var. Burada bu alanda bir şeyler yapmanızı da engelleyebilir. Ya da içsel gerginlikler yaşayabilirsiniz. İçsel ani böyle çıkışlar, inişler, gerginlikler, huzursuz olabilir. Çocuğunuzla bir gerginliğiniz, tartışmanız olabilir. Onun haricinde oğlakların evet bir an önce bir takım yatırımlar, parayla ilgili ortaya çıkma, görünme isteğiniz var. Ancak Satürn buradan duygularınızı bastırıyor. Bazı gerçekler var diyor. Şu an kendini gösteremezsin diyor. Ve sizi baskılayacak. Tabii haritanız çok iyidir. Belki bunu aşabilirsiniz ama bunlar çok genel etkiler. Ama maddi konuda harita diyor ki senin sorumlulukların var. Senin yapman gereken konular, senin belli bir gelir kaynağın var. Sizi burada baskılıyor. Duygularınızı ifade etmenizi, isteklerinizi göstermenize, yapmanıza engelleyen bir burada içsel hani bir açı var. Onun haricinde içsel anlamda da böyle gerginlikler, endişe, kaygı yaşayabilirsiniz. Biraz bugün sevdiğiniz konularla ilgilenin. Duygularınıza çok kapılıp da hani bunlar olmayınca da içsel kırgınlıklar yaşamanıza izin vermeyin. Daha sevdiğiniz konulara yönelin. Bunlar çünkü geçici açılar, geçici enerjiler. Perşembe günü ayrıca bu Ay Satürn karşıtı 2 gibi olacak zaten. 2-9'la bir sonraki gün Cuma günü 10.53 arasında yine Ay boşlukta, yine burada dinlenerek eksiklerinizi tamamlayarak geçirebilirsiniz. 23 Eylül Cuma gününe geldiğimiz zaman, evet, Ay Başak Burcu'nda Cuma günü, Ay Başak Burcu'ndayken daha biz hizmet etmek, çalışmak isteriz. Daha detaylarla ilgileniriz. Daha sağlık konuları bizim için önemlidir. Burada oğlakların da 9. evinde ilerleyeceği için oğlaklar yine burada belki işte yurt dışı konuları, daha işte belki ticari işler, belki akademik kariyerleri, belki eğitim almak, eğitim vermek ya da belki evlilikleriyle ilgili evlilik, boşanma gibi konular veya hukuksal konuları varsa bunlarla ilgili konular oğlakların daha gündeminde olabilir. Bu alanla daha çok ilgilenebilirsiniz duygusal anlamda. Buraya hizmet etmek isteyebilirsiniz. Onun haricinde işte öğlen 12 gibi yine Merkürle Güneş arası bir kavuşum var. Bu da Terazi burcunda olacağı için ikili ilişkiler, evlilik, ortaklık, güzellik, estetik, sanatsal, hukuksal alanlarda geçmiş konular tekrar karşımıza çıkabilir. Tabi burada Oğlaklar 10. evinde gerçekleşeceği için kariyerleriyle ilgili konu, yine toplumsal statüleriyle ilgili konu. Toplumsal statü nedir? İşte evlilikleridir, belki meslekleriyle ilgili konudur. Bu gibi alanlarda yine geçmiş konular karşılarına çıkabilir. Ama adım atmamak, karar almamak en doğrusu, beklemek daha doğru olacaktır. Neden? Çünkü hem Merkür retro hem de yanık durumda, yani Güneş'le kavuşmuş durumda, yanık durumda. Yani yanlış kararlar alma olasılığımız çok güçlü. Tabii geçmiş bir konuysa, ki geçmiş konuları gösteriyor, bunları tamamlayabilirsiniz. Eksiklerinizi giderebilirsiniz. Geçmişle ilgili kariyerinizde olan bir belge, bir karar, bir anlaşma konusu vardır. Mesela onu tamamlayabilirsiniz. Ama burada Merkür yanık. Yani şu Güneş'le Merkür bir açılsın. Zaten 3 Ekim'de Merkür düz hareketine geçiyor. Ondan sonra daha rahat bir şekilde alabilirsiniz. Ama eksikleriniz varsa, geçmişte tamamlamanız gereken bir belge, evrak, karar varsa bunları alabilirsiniz. Ama yine de bugün kavuşum enerjisi çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Onun haricinde Merkür Başak'ta gerilemeye başlayacak bugün. Ne zamana kadar? 3 Ekim'e kadar. Yine Başak neydi? Hizmet, çalışmak, detaylar, sağlığımızı ifade ediyordu. Burada da 9. ev konuları, yani bakın geçmiş konular, az önce saydığım o evlilik, boşanma konuları, imza konuları, eğitim vermeyi düşünüyorsanız sosyal medyadan bunlarla ilgili konular, belki sosyal medyadan bir eğitim almak istiyorsunuz, belki astroloji eğitimi almak istiyorsunuz gibi veya işte eğitimle ilgili, akademik kariyerinizle ilgili konular olabilir. Bunlarla ilgili konular tekrar karşınıza çıkıp bunlarla ilgili araştırmalar veya bu eksiklerinizi tamamlama, tamam ben artık yapıyorum gibi adımlar atma gibi durumlar olabilir. Çünkü geçmişten gelmiş bir konuyu gösteriyor. Tekrar hani gündeminizde olabileceğini gösteriyor geçmiş kararlarınızın. Şimdi Güneş yine bugün Terazi burcuna geçiş yapıyor. Ne zamana kadar? 23 Ekim'e kadar ilerleyecek.
Terazi burcunda ilerlerken ikili ilişkiler, ortaklık, evlilik, sanatsal konular, güzellik ve estetik, hukuksal konular gündemde olabilir. Ama burada sizin nerede 10. evinizde ilerleyecek. Daha sizin için kariyer konuları, toplumsal statünüz sizin odak noktanız olacak 23 Ekim'e kadar. Daha dengeli, işinizde, kariyerinizde daha dengeli, daha uyumlu olmaya, toplumsal anlamda kendinizi daha uyumlu ve dengeli göstermeye veya toplumsal statünüzle ilgili daha uyumlu olmaya çalışabilirsiniz. Evlilik konularınız yine gündemde olabilir gibi konuları gösteriyor 23 Ekim'e kadar. 24 Eylül Cumartesi günü ikili ilişkilerde Venüs-Neptün karşıt açısıyla ikili ilişkilerde aşk, sevgi, para gibi alanlarda bir yanılma, aldanma, hayal kırıklığı, dağılma gibi konular olabilir. Beklediğiniz bir kazanç olabilir, bu gerçekleşmeyebilir. İkili ilişkilerde yeni birileriyle tanışırsınız, umduğunuzu bulamayabilirsiniz ya da bir aldanma, aldatılma gibi konular olabilir. Bugün dikkatli olmakta fayda var. Oğlakların da 3. evlerinde ve 9. evlerinde olan bir karşıt açı, beklediğiniz bir anlaşma, sözleşme olabilir. Beklediğiniz bir eğitim olabilir. Eğitim alma, eğitim verme gibi konular olabilir. Burada sosyal medyadan yaptığınız bir iş olabilir. Bir yurt dışı konusu olabilir. Burada sizin beklentinizi karşılayamayacağınızı veya iletişim halinde olduğunuz insanlarla bir aldanma, aldatılma, hayal kırıklığı gibi konuların olabileceğini. Ayrıca bugün paranıza da çok dikkat edin. Parayla ilgili kayıplar da olabilir. Çünkü Venüs burada parayı da temsil ediyor. Dikkatli olmakta fayda var bugün. Özellikle bir seyahat düşünüyorsanız bugün, kısa seyahat olabilir, uzun seyahat olabilir. Buna da dikkat etmenizde fayda var. Onun haricinde kardeşlerinizden beklediğiniz desteği göremeyebilirsiniz. Mesela bir evlilik olabilir, bir boşanma olabilir, bir dava açma olabilir. Ama burada kardeşlerinizden veya yakın çevrenizden beklediğiniz destekleri de göremeyebilirsiniz. Evet, 25 Eylül Pazar günü. Evet, Cumartesi Ay ile Venüs kavuşumu var ve öğlen civarı da yine Ay ile Plüton arasında bir üçgen açı var. Burada Daha duygusal anlamda kendinizi çok güçlü hissedebilirsiniz. Burada Venüs'le de kavuşumda kadınlarla olumlu gelişmeler olabilir. Kendinizi daha huzurlu, daha dengeli olmak isteyebilirsiniz. Yani bu hedeflediğiniz konularla ilgili bu anlaşmalar, imzalar az önce saydığım. Bu da daha duygusal, daha hassas, daha barışçıl olmak isteyebilirsiniz. İşte bir dava açmışsınızdır ya da bir eğitim konusu olabilir ya da işte yapmayı düşündüğünüz bir ticaret, bir iş olabilir. Daha olumlu, daha ılımlı, daha barışçıl olmak isteyebilirsiniz. Daha barışçıl bir şekilde boşanmak isteyebilirsiniz. Ya da olumlu gelişmeler olabilir. Maddi fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Maddi manevi fırsatlarla. Kadınlardan bir destek görebilirsiniz. Veya kadın çevrenizden bir destek görebilirsiniz. Onun haricinde Plüto ile üçgeniyle duygularınız daha güçlü. Kendinizi duygusal anlamda çok daha güçlü ifade edebilirsiniz. Hisleriniz daha güçlü ve yoğun olabilir. Daha önce hissedemediğiniz, göremediğiniz konuları daha hissedebilirsiniz. Bugün fark edebilirsiniz. Evet, onun haricinde yine parayla ilgili ikili ilişkileriniz daha güçlenebilir. Az önce saydığım konularda güzel, olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Fırsatlar karşınıza çıkabilir. Öğleden sonra, evet bugün şunu çevirmemişim zaten. Şöyle çevireyim. Evet. Güzel bir enerji, kendimizi duygusal anlamda iyi hissedeceğimiz, iyi ifade edeceğimiz, güzel gelişmelerin de olabileceği bir açı. Öğleden sonra 3:51 ile 7:42 arasında ay boşlukta yine yeni kararlar, yeni adımlar atmamaya çalışmakta fayda var. Bu haftalık bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Haftaya görüşmek üzere.